Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur dur dur, bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün zamana karşı yarış yapacağız. Uzun zamandır yapmamıştık zamana karşı yarışı. Ve bugün ise sevilen panelvan arabalar bizlerle. Ya şu panelvanlar ticariler kadar sevilen başka bir araba türü yok herhalde. Panelvan ticari, bayılıyorsunuz resmen. Burada Ford Transit var öncelikle. Görüyorsunuz arkadaşlar, Batman kullanacak Ford Transit'i. Hemen sonra Peugeot Boxer'ı izleyeceğiz. Recep abiyle bugün zamana karşı yarışta bakalım kaç dakikada ulaşacak finish noktasında. Burada Citroen Jumper var. Baldi kullanacak. Tipe bakın. Abi dans ediyor. Arabayı görüyorsunuz. Çok güzel gözüküyor sevilen panelvanlarımız. Burada Fiat Ducato'yu görüyorsunuz. Ducato da bizim en sevilen panelvanlarımızdan bir tanesi biliyorsunuz. Çok da güzel gözüküyor Ducato. Hemen arkasında Renault Master var. 2019 model, mükemmel bir tasarım. Çok da sevilen arabalardan, dediğim gibi harika duruyor gerçekten. Ve son olarak Mercedes Sprinter bizlerle olacak. Bugün gerçekten güzel bir gün. Zamana karşı yarış efsane olacak arkadaşlar. O zaman hiç zaman kaybetmeyelim. Şimdi en öndeki kim o? Batman mi? Evet, Batman'miş. Ford Transit'le başlıyoruz. Transitçiler. Hadi bakalım. Görelim kaç dakika dolaşacaksınız finish noktasına. Size bu arada favori arabanızı yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. Çünkü videonun sonunda bakacağız. En hızlı günün en hızlı arabası hangisi olacak? Beraber göreceğiz arkadaşlar. Ford Transitçiler. Hazır mıyız? Süreyi başlatayım mı? Gelsin mi? Aa, başladı bile. Abi yavaş, 2 saniye oldu bile. Şu an için Ford Transit'i izliyoruz arkadaşlar. Bakalım kaç dakikada finish noktasına ulaşacak göreceğiz. 8, 9 ve 10 saniye oldu bile şimdiden. Var ya, iyi başladı Ford Transit. Dikkat et. Buradan geçtik. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. 17 saniye oldu arkadaşlar an itibariyle. Şu an dönüşümüz başladı. Kaç dakika dolaşacak sizce? Birazdan göreceğiz. 25 saniye oldu şu an için Ford Transit bugün arkadaşlar. Sevilen panelvanlarımızı ne yapıyoruz? Zamana karşı yarıştırıyoruz. Kapı açılsın abi. Devam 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 devam. Durma durma, devam et devam et. 36 saniye oldu. Çok iyi gidiyor bu arada, onu söyleyeyim size. 39 ve 40 saniye oldu. Şimdi sağa dönecek abi. İleride bir kapı var. Kapıya çarptan süreyi durduruyorum. Bakıyoruz 46, 47 ve 26. Çok iyi. 47.26 bence gayet iyi bir süre arkadaşlar. Ford Transit ve Batman için mükemmel bir performans diyebilirim. 47.26 Ford Transit'ten geldi, Batman'den. Şimdi ikinci arabayla devam edelim. Recep abi izleyeceğiz. Karşınızda Peugeot Boxer var. Yine sevilen bir panel van. Gerçekten çok seviliyor. Umarım bugünkü performansı iyi olur. Rekorumuz 47.26 arkadaşlar. Daha iyi yapması lazım. Hazır mıyız Boxer'cılar? Recep abi hazır. Siz de hazırsınız. O zaman fazla zaman kaybetmeyelim ve şimdi başlayalım. Allah, 1, 2, 3 ve 4 saniye oldu. Allah, felaket felaket, kaydır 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 kaydır, muhteşemsin. 9 ve 10 saniye oldu arkadaşlar şu an için. 12, 13, 14 ve 15 saniye oldu. Şu an için izliyoruz Peugeot Boxer'ı. Aman Recep abi çok iyisin abi. 21 saniye oldu arkadaşlar. Performans şu an çok iyi gözüktüğünü. Ho, 27 oldu. Çok iyi gidiyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Açıl kapı, açıl susam, açıl kapı. Tamam geçtik, sıkıntı yok. 34, 35, 36, 37, 38, 39 ve 40 oldu. Biraz vurduk, tamam sıkıntı yok. 43, 44 ve 45.15. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam abi. Transit 47 falan da herhalde. Neyse, en sonda zaten bakacağız rekorlara. Şu an çok heyecanlı gidiyor. Süreler yakın gelmeye başladı. 47-45 yanlış hatırlamıyorsam iyi süreler gelmeye başladı. 45.15 geldi Boxer'dan. Hadi bakalım şimdi 3. arabayla Baldi'nin arabası Citroen Jumper bugün bizlerle olacak arkadaşlar. Gerçekten iyi bir performans bekliyorum Jumper'dan. Zaten Baldi'ye çok güveniyoruz değil mi arkadaşlar? Yani Baldi bugün gerçekten iyi iş yapacağını düşündüğüm kahramanlarımızdan bir tanesi. Çok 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 iyi bir performans derken başladık bile. 2, 3 ve 4 saniye oldu. Allah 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 Allah, yavaş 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 yavaş. 7, 8, 9 ve 10 saniye oldu arkadaşlar. Şu an için devam ediyor Citroen Jumper ve Baldi'nin performansı zamana karşı yarışıyor Baldi arabasıyla. 18 saniye oldu. Dönüşleri çok iyi. Bak iyi bir süre gelir söyleyeyim. Gerçekten iyi bir süre gelir. Dönüşleri falan bayağı bir iyi çünkü gördüyseniz bayağı bir iyi performans gösteriyor. 29, 30 ve çok iyisin. Yavaş ol. Yavaş ol abi. Yavaş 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 geç buradan. Çok güzel. 35, 36, 37, 38. Çok iyi gidiyorsun Citroen ve sağ tarafa doğru. Tekrardan muhteşemsin abi. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. 47, 48. Yalnız süre abi çok geçmiş. İyi mi diyorduk da abi 49 yaptı ya. Diğerleri daha iyi değil miydi sanki? Biraz yavaş kalmış Baldi. Normalde biz daha iyi düşündük aslında. Neyse. En sonda göreceğiz zaten ama ben biraz yani performansı iyi mi dedim ama süresi kötü geldi ya. Abi daha iyi gelmesi lazımdı. Neyse yapacak bir şey yok. 3 arabamızın performansı böyleydi. Şimdi kaptana bakacağız. Ducato'yu görüyorsunuz. Çok güzel bir rengi gerçekten. Mavi, böyle koyu mavi. Muhteşem duruyor Ducato için. Kaptan için de hazır mıyız? Arabamız gerçekten mükemmel. Abi şöyle bir bakın. Gayet iyi gözüküyor. Bayağı bir iyi diyebilirim arkadaşlar. Umarım performansı da iyi olur bugün. Kaç dakikada bitirecek? Saniyede bitirecek? Beraber göreceğiz. Ducato'cular hazır mıyız? Bence hazırız. Kaptan da hazır. Siz de hazırsınız. O zaman başlayalım mı? Kaptan dostum şimdi çık. 1 oldu. 2 oldu. 3, 4 ve 5 oldu, devam ediyor. Çok iyisin Fiat Ducato. Umarım iyi bir performans gelir. Kaptana güveniyoruz zaten arkadaşlar. Güzel. 13, 14, 15, 16 dönüşümüz çok iyisin. <laughs> Çok güzel gidiyor. 20 saniye oldu bu arada. Umarım iyi bir performans gelir. Daha bakalım yarışacak arabalarımız var. Daha var arkadaşlar. 27, 28, 29, 30'da tam kapıya geldi. Yani iyi süre gelebilir gibi duruyor. Ama görmemiz lazım arkadaşlar. 35, 36 oldu. Bas kaptan abi, gaza gaz, kökle gazı. Sağ tarafa doğru. <laughs> Çok iyisin. 43, 44 ve nokta 51. İyi gibi geldi bana süresi ya. Vallahi iyi süre gibi geldi arkadaşlar. Yani bir iki tanesini rahat geçti ama tam emin değilim. Neyse bakacağız, merak etmeyin. 44.51 mükemmel bir süreydi bence kaptan ve Ducato'dan. Şimdi Örümcek'le devam edelim. Renault Master bizler olacak. Daha sonra Demir Adam ve Sprinter izleyeceğiz Mercedes'i. Güzel performanslar bekliyorum iki kahramanımızdan da. Örümcek <laughs> oh, dostum yavaş ol. Oğlum yavaş. Daha başlamadık. Yavaş ol. Acele etme. Yavaş. Arabanın içini görüyorsunuz. Arkası kapalı. Panel van çünkü arkadaşlar. Hazır mıyız? Nasıl? Güzeldir değil mi? Haydi bakalım şimdi. Oo, hızlı başladık. Allah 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 abi ne yapıyorsun? Dur yavaş. Ne yapıyorsun abi? 5. Oho. Bu ne abi? Çok kaydırıyor bu araba. Oo, tramvay nasıl hızlı geçti öyle? Yalnız aşırı kaydırmayla başladı Renault Master. Bu gidişle sıkıntı yaşarız, söyleyeyim bize. Yani kötü başladı çünkü. Böyle devam etmesi sıkıntı. Onu söyleyeyim. Dönüşe bakıyoruz ve çok iyisin. Gerçekten güzel. Kötü başladı, iyi devam ediyor. Bakalım süresi. Abi çok geç dönüyor ya. Abi dönüşleri çok geç oluyor arkadaşlar. Gerçekten geç oluyor. Bakın 30 saniyede buraya gelmişti biraz önce Ducato. Bu 35'te geldi. 5 saniye daha yavaş Ducato'dan. Gerçekten sıkıntı var. 40 oldu abi. Şimdiden 40 oldu ya. Oho Allah, dire devirdik. Abi 45, 46, 47, 48.23. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü arkadaşlar. Yani diğerlerinde ben hiç hatırlamıyorum 48 sayısını gördüğümüzü. Hiç hatırlamıyorum hem de. Ama yine de performans performanstır arkadaşlar. 48 saniyede bitirdi. Renault Master örümcek. Daha henüz bitmiş değil. Sprinter'ı izleyeceğiz. Belki de günün en pahalı paneli var arkadaşlar. Ve Demir Adam bugün bakalım neler yapacak. Merakla bekliyorum arkadaşlar Mercedes Sprinter'ı. Aracımızı görüyorsunuz. Mükemmel. Gerçekten mükemmel bir araç. Gördüğünüz gibi. Abi. Oo, felaket güzel gözüküyor. Gerçekten iyi bir araba Mercedes Sprinter. Sevilen panelvanlarımızdan bir tanesi olduğunu söylemeliyim sizlere. Umarım performansı iyi olur. Tabii önemli olan bu arkadaşlar. Yani iyi iş çıkarması lazım. Güzel performans göstermesi lazım. Sprinter'ı görüyoruz. Hadi bakalım şimdi. Oo, hızlı başladık. 2 saniye. 3 saniye ve devam ediyor. Ops, Allah abi yıktın abi, yavaş yavaş yıktın. 10 saniye oldu.
Abi çok fena. <laughs> Gerçekten çok fena. Gördüğünüz gibi bayağı bir <laughs> kazalı başlasak da Sprinter mükemmel devam ediyor arkadaşlar. 21-22 saniye yoldan itibariyle sağ tarafa doğru çok iyi bir dönüş. Bravo diyorum. Gerçekten bravo. Şu an devam ediyor. Yavaş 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 yavaş. Bekle bekle bekle. Şimdi geç. Geç abi, geç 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 geç. Güzel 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 güzel, iyi gidiyor. İyi gidiyor, iyi gidiyor. 36 saniye oldu. Bakalım kaç saniye bitirecek. Dönüş çok iyisin. 40 saniye. 41, 42, 43, 44.43. Oo, iyi bir süre sanki. Ama bilemedim ya. Abi 44, bir tane daha 44 vardı sanki. Ama kaçtı salisesi, onu beraber birazdan bakacağız. Sonuçlar bitti arkadaşlar. Mükemmel rekorlar geldi bence. İyi bir kapışmaydı. Eğlenceli bir kapışmaydı arkadaşlar bugün. Sevilen panelvanlarımız zamana karşı yarıştı. Gerçekten iyi bir yarıştı. Gerçekten mükemmeldi performanslar. Hazırsanız sonuçları birazdan açıklayacağız. Arabalarımızı gördünüz. Yarışanlar burada. Favori arabanızı yazdınız. Like'lar attınız. Abone de oldunuz. Evet, artık şimdi bence sonuçları görmeyi hak ettiniz arkadaşlar. Hazır mıyız? Favoriniz hangisiydi bilmiyorum. Ama gerçekten tüm arabalarımızın performansı muhteşemdi. İyi performanslar gördük ama günün birincisini açıklama zamanı geldi. Gelsin mi? Bence gelsin. Ohoho, demir adammış birinci. Abi Sprinter birinci olmuş, ikinci Ducat olmuş, üçüncü kim o? Boxer olmuş, gerisini zaten gerek yok. İlk üç önemli. Hatta ilk iki önemliydi. Umarım favori arabanız ilk üçtedir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.